Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Çankırı ili Bayramören ilçesi sınırları içinde bulunan tarihi Yurtpınar Köprüsü'nü ziyaret edeceğiz. D100 ve E80 olarak adlandırılan İstanbul-Samsun Karayolu'nda Kurşunlu'yu geçtikten sonra Yeşil Dumlupınar Bayramören tabelasını gördüğüm kavşaktan sağa dönüyorum. Buradan yaklaşık 23 kilometre sonra Bayramören ilçesine ulaşıyorum. İlçenin içinden geçtikten sonra batı yönünde hareket ediyorum. Bu arada ilçede bulunan tarihi Bayramören Köprüsü'nün videosunu yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Yaklaşık 5 kilometre kadar sonra Yurtpınar Köyü'ne ve 500 metre kadar sonra tarihi Yurtpınar Köprüsü'ne ulaşıyorum. 2019-2020 yılları arasında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından restore edilen köprü, 19. yüzyılın ikinci yarısında Geç Osmanlı döneminde inşa edilmiştir. Ülkemizde az sayıdaki ahşap köprü mirasının temsilcilerindendir. Melan Çayı'nın üzerinde kurulmuş olan köprü, yayaların ve hayvanların geçişlerini sağlamak amaçlı yapılmıştır. Taşıt geçişine imkan vermemektedir. 3 açıklıklı köprü 48 metre uzunluğunda, tahmini 4 metre genişliğindedir. Köprünün döşemesi üzerine köprü boyunca devam eden iz tahtaları yerleştirilmiştir. Yük çeken hayvanların köprü üzerinden geçerken köprü döşemesine zarar vermemesi amacıyla yapılmıştır. Köprüde 29 sağda, 29 solda olmak üzere 15 santim kalınlığında 58 dikme direk vardır. Köprünün ortasına isabet eden yerde birkaç dikme haricinde diğer dikmelerin her biri karşılıklı kirişler ile birbirine bağlanmıştır.
Ayrıca her kirişe dikmelerden köprünün içinden ve dışından olmak üzere payandalar yerleştirilmiştir. Kızılçam cinsi ağaçlar kullanılarak inşa edilmiş olan köprünün üstü beşik çatı ile kapatılmış ve tek oluklu kiremit ile örtülmüştür. Türkiye'de ahşap köprüler genellikle konsol ve asma sistemlerin bir arada kullanılması ile teşkil edilmiştir. Yurtpınar Köprüsü bu tip köprülere güzel bir örnektir. Köprünün iç kısmında bulunan ve iz tahtalarının destek olduğu dikmelerden çıkan payandalar, aynı şekilde köprünün her iki tarafında bulunan çıkma kısımlara da uygulanarak hem görselliğini güzelleştirmiş hem köprünün dayanıklılığını artırmıştır. Tarihi köprü, düzgün kesme taş malzemeden örülmüş, dört ayak üzerine üç açıklıklı olarak inşa edilmiştir. Kenardaki ayaklardan hariç, ortadaki iki ayak taş duvardan sonra enine ve boyuna üst üste yerleştirilmiş tomruklarla yükseltilmiş ve bunları tutan ahşap çiviler ile sabitlenmiştir. Tarihi Yurtpınar Köprüsü'nün kuzey ayağı eğimli olup buraya bilgilendirme tabelası yazılmıştır. Köprü, tarihte olduğu gibi günümüzde de insan ve hayvanların Melan Çayı'ndan karşıya geçişlerinin sağlanması ve tarihi bir değerimizin yaşatılması adına restore edilmiştir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.